Geldiniz. Konferans programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, Harf İnkılabı'nda Tekirdağ konulu konferans sunumu, Atatürk ve Tekirdağ konulu fotoğraf sergisi açılışı ve ziyareti, kapanış.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, konferansımız Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyat Bölümü Başkanımız Doçent Doktor Sayın Hasan Kaya tarafından sunulacaktır. Kendilerini güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektör Vekilim, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Kültür ve Turizm Müdürüm, Sayın Kurum Müdürlerim, Kıymetli hazurun, yazılı ve görsel basınımızın seçkin temsilcileri. Konuşmama başlamadan önce sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Ağustos 1928'de Tekirdağ teşrifinin 93. Yıl dönümünü anmak üzere toplandık. Harf İnkılabı bildiğiniz gibi Türk kültür tarihinin önemli dönüm noktalarından biridir. Yönünü uzun zamandır batıya döndüğünü bildiğimiz Türk milleti adeta bu alfabe değişikliğiyle karar kılmış ve bir milletin karar kılışının ifadesi olmuştur. Türklerin tarih boyunca çok farklı alfabeler kullandığını biliyoruz. Köktürk alfabesi, Uygur alfabesi, Kiril alfabesi en bilindik olanları. Ancak Türk tarihi boyunca Türklerin 13 farklı alfabe kullandığını da biliyoruz. Hristiyan Türklerin Ermeni alfabesini kullanması gibi, Karamanlı Türklerinin Yunan alfabesini kullanması gibi pek çok alfabe kullanıldığını biliyoruz. Bu alfabelerden bazıları Türkçenin ses yapısına uygunken bazılarının Türkçenin ses yapısını karşılamada yetersiz olduğunu da biliyoruz. Bu alfabeler arasında en eski Türk yazıtlarında, Yenisey yazıtlarında gördüğümüz Köktürk alfabesi 38 harften oluşur. 4'ü ünlüleri karşılar bu harflerin. 34'ü de ünsüzleri ve heceleri karşılar. Sağdan sola yazılır genellikle. Yenisey yazıtlarında en bariz örneklerini gördüğümüz yazıtlardır. Uygur alfabesi Uygur Türklerinin kullandığı bir alfabe. 14 harfli, 3'ü ünlü, 11'i ünsüz harften oluşan, çok da Türkçenin ses yapısına uygun olmayan ama Uygur Türklerinin genellikle dini gerekçelerle tercih ettiği bir alfabe olmuştur. Ve yine bu alfabenin 15. yüzyıla kadar kullanıldığını, 18. yüzyıla kadar da hatta dini metinlerde yer aldığını biliyoruz. Tabii Türkler 11. yüzyıldan itibariyle ekseriyetle Arap yazısını kullanmaya başlamışlar ve Türkçenin yazıya geçirilmesinde de çok elverişli olmadığını gördüğümüz bu alfabeye Ç harfi gibi, J harfi gibi, P harfi gibi bazı harfleri ilave etmişlerdir. Osmanlı'nın sonlarına gelindiğinde matbaanın kullanılmaya başlanmasıyla aslında Arap yazısı tartışılır olmuştur. Ve özellikle matbaada Arap yazısının çok da elverişli olmaması Osmanlı aydını arasında alfabe tartışmalarını beraberinde getirmiş. Dönemin gazete ve mecmualarında bu konu tartışılmıştır. Fakat hiçbiri Arap alfabesini çok da değiştirme yönünde görüş belirtememiştir. Çünkü Arap alfabesini değiştirmek adeta din değiştirmek gibi algılanmıştır.
Osmanlı aydınları içerisinde yine de Münif Paşa'yı hariç tutmak gerekir. Özellikle matbuatta, hiç olmazsa matbuatta Latin alfabesinin kullanılması gerektiğini savunabilmiştir. Tartışmalara Namık Kemal'in, Ali Suavi'nin, Şemseddin Sami'nin, Ebu Ziya Tevfik'in de katıldığını biliyoruz ama genellikle tartışmalar var olan yazının ıslahına dair tartışmalar olmuştur. Arap yazısında düzenleme fikri huruf-u munfasılayı savunanları doğurmuştur. Huruf-u munfasıla Arap yazısını Latin alfabesinde olduğu gibi ayrı ayrı, her harfi ayrı ayrı yazma esasına dayanır. Bu birinci görüştür. İkinci görüşe göre de Arap yazısında bütün ünlülerin gösterilmesi gerektiğini savunan görüştür. Yine bu hurufu munfasıla dediğimiz görüş Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde Enver Paşa tarafından bir sese bir harf ilkesiyle alfabe düzenlemesine gidilmiş ve ordu içi yazışmalarda bu alfabenin kullanılması benimsenmiştir. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın aniden patlak vermesiyle bu alfabe uygulama imkanı bulamamıştır. Bu yazıya Ordu Elifbası, Enver Paşa yazısı gibi isimler de verilmektedir. Latin alfabesine geçişi savunabilen tek Türk aydını Ziya Gökalp olmuştur o dönemde. Şimdi Arap yazısının nesi vardı? Niçin böyle bir inkılaba gerek duyuldu? Yıllardır Arap yazısıyla haşır neşir olan, pek çok eseri günümüz Türkçesine kazandırmış bir bilim insanı olarak söylüyorum. Çok net söylüyorum. Arap yazısı zor bir yazıdır. Okuma yazma birkaç sene sürer. Orta seviye eserleri anlamak birkaç sene sürer. Yani iyi bir eski yazıyı iyi bir şekilde temel eserleri okuyacak, yazacak kıvama gelmek 6-7 yıl sürmektedir. Günümüzde Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanıyım ve biz Tevfik Fikret'in Rubab-ı Şikeste adlı eserini, matbu yazıyı az yanlışla okuyabilen öğrenciyi yüksek lisansa kabul ediyoruz. Bakın, yüksek lisans seviyesinde bir şairimizin şiir kitabını zar zor okuyorlar. Dolayısıyla Arap yazısı kolay bir yazı değildi. Bu tartışmalar hem Osmanlı'nın sonunda boşuna çıkmış da değildi. Harflerin başta, ortada ve sonda yazılışları bir kere farklı. Farklı yazı tipleri matbu yazıda böyle. Farklı yazı tipleri işin içine girince, aklam-ı sitte işin içine girdiğinde harfler büsbütün bambaşka karakterlere bürünüyor. Türkçenin imlası başka, Arapçanın imlası bambaşka, Farsçanın imlası başka. Dolayısıyla imlada bir birlik sağlanamıyor. Söz anlamına gelen kavl kelimesini kul şeklinde de okuyabiliyorsunuz, kol şeklinde de okuyabiliyorsunuz. Okuma yazma uzun zaman alıyor. Okur yazar oranı çok sınırlı. Özellikle şehirlerde belli bir zümreye hapsedilmiş durumda. Yani bir ümmilik söz konusu. Osmanlı'nın sonunda ortaya çıkan tablo bize bunu gösteriyor.
Atatürk'ün, Ulu Önder'in gençlik yıllarından beri hayalini kurduğu aslında bir dil devrimi ve harf devrimi söz konusu. 1927'ye kadar bekliyor. Milletin hazır olmasını bekliyor. Kamuoyunun hazır olmasını bekliyor aslında. Kafasında çok planlar var. Ne yapacağını ölçüyor, biçiyor, tartıyor, bilim insanlarıyla konuşuyor. Ancak kamuoyunun hazır olmasını bekliyor. Çünkü bizde Arap yazısına karşı Arap yazısını değiştirmenin adeta din değiştirmek gibi algılanacağına dair bir taassup var. Mustafa Kemal'in çok yakınında olan insanlar bile inanmıyorlar. Hatta harf devriminin çok uzun zaman alacağını savunuyorlar. İsmet Paşa bile harf devriminin çok uzun zaman alacağını savunuyor örnekse. Ve 1927'den itibaren somut adımlar atılmaya başlanıyor. Bakanlar Kurulu kararıyla Dil Encümeni kurulur ve Dil Encümeni hazırladığı geniş raporu Mustafa Kemal'e sunar. Komisyon üyeleri de bu arada Latin alfabesiyle ilgili verdikleri bilgilerle, demeçlerle halkı bilinçlendirirler. Atatürk'ün artık kesin bir şekilde millete müjdelediği alfabe Sarayburnu söylemiyle kendini gösterir. 8-9 Ağustos 1928'de Sarayburnu Parkı'nda düzenlenen bir toplantıda Mustafa Kemal Atatürk Latin alfabesine kesin bir şekilde geçileceğini müjdelemiştir. Hatta bir hafta içinde bazı gazetelerin başlıklarında ve küçük haberlerinde Latin alfabesini kullanmaya başladıklarını görürüz. Nitekim Atatürk'ün de Tekirdağ teşrifinde kullandığı Ertuğrul yatının adı Latin alfabesiyle Ertuğrul olarak yazılmıştır. Atatürk bu söyleminde güzel dilimizi ifade etmek için yeni Türk alfabesini kabul ediyoruz demiş ve şunları eklemiştir. Arkadaşlar, bizim güzel, ahenkdar, zengin lisanımız yeni Türk harfleriyle kendini gösterecektir. Asırlardan beri kafamızı demir çerçeve içinde bulunduran, anlaşılmayan ve anlayamadığımız işaretlerden kendimizi kurtarmak mecburiyetindeyiz. Lisanımızı muhakkak anlamak istiyoruz. Bu yeni harflerle behemhal pek çabuk bir zamanda mükemmel bir surette anlayacağız. Ben buna eminim. Mustafa Kemal Atatürk'ün aslında bu cümleleri salt bir harf devriminden söz etmiyor. Aslında bir dil devriminden söz ediyor ki biz onu daha sonra dilde öze dönüş ve dilde sadeleşme hamleleri olarak çok bariz bir şekilde göreceğiz. Mustafa Kemal Sarayburnu'nda şöyle devam ediyordu. Yeni Türk harflerini çabuk öğreniniz. Bütün millete, köylüye, çobana, hamala, sandalcıya öğretiniz. Bunu vatanperverlik ve milliyetperverlik vazifesi biliniz. Bu vazifeyi yaparken düşününüz ki bir milletin %10'u, 20'si okuma yazma bilir, %80'i bilmez, bu ayıptır. Mazinin hatalarını kökünden temizlemek zorundayız. Hataları tasih edeceğiz. Hataların tasih olunmasında bütün vatandaşların faaliyetini isterim. En nihayet 1-2 sene içinde bütün Türk Heyeti İçtimaiyesi yeni harfleri öğrenecektir.
Milletimiz yazısıyla ve kafasıyla bütün alemi medeniyetin yanında olduğunu gösterecektir. Mustafa Kemal bu söyleviyle, Sarayburnu söyleviyle harf devrimine kesinlikle karar verildiğini halka müjdelemiş ve çalışmaları somut bir şekilde başlatmış oluyordu. Artık hazırlık dönemi bitmiş, uygulama dönemine geçilmişti. Nitekim Sarayburnu söylevi hem yurt içinde hem de yurt dışında geniş yankılar bulmuştur. Ve Ulu Önder bundan yaklaşık 15 gün sonra yurt gezilerine karar verir. Burada amacı halkın nabzını tutmaktır, durumu yerinde görmektir. İlan edilen harflerin halk nezdinde nasıl karşılandığını aslında görmek istemiştir. Pek çok yeri gezecektir. Ancak ilk durak Üç Kemaller Diyarı Tekirdağ'ımızdır. Bunun tabii ki önemli bir sebebi var. Buradaki hazırunun da çok iyi bildiği, Atatürk'ün 19. fırkayı kurduğu ildir Tekirdağ. Dolayısıyla Atatürk, Tekirdağ olan bu gönül bağından dolayı da Tekirdağ'ı tercih etmiştir. Yönünü batıya dönen ve ilke ve inkılapların en iyi anlaşılacağı illerden biri olduğunu düşünerek de Tekirdağ'ı tercih etmiştir. Ve bildiğiniz gibi 93 yıl önce bugün Gazi'nin Ertuğrul yatıyla Tekirdağ iskelesine yanaştığını biliyoruz. 19. fırkayı kurduğu yeri de ziyaret etmiştir bu ziyaretinde. Artık sabah 5.30'tur. Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları Ertuğrul yatıyla Tekirdağ'a gelmiştir. Günlerden Perşembedir. Tekirdağ Valisi Arif Hikmet Bey ve Belediye Başkanı Vekili Zeki Şira Beyler Filika'yla Ertuğrul yatına Mustafa Kemal'i karşılamaya giderler. Tekirdağlılar Gazi'nin geleceğini önceden haber almışlardır ve halk iskeleye koşmuştur. Atatürk ve beraberindekiler saat 11 sularında Filika'yla iskeleye varırlar. Halk coşku içinde Atay'a sevgi gösterisinde bulunur. Mustafa Kemal Tekirdağ beraberinde Şükrü Kaya, Salih Bozok, Recep Zühtü, Ruşen Eşref Ünaydın, Falih Rıfkı Atay, Kılıç Ali, Salih Omurtak, Kazım Dirik, Tevfik Bıyıkoğlu, İsmail Hakkı Tekçe, Rasuhi Bey, Naşit Mengü, Saffet Nuri Arkan ve Sadullah Bey ile beraber Tekirdağ'a teşrif etmiştir. Atatürk ve beraberindekiler İl Genel Meclisi salonuna gelirler. Gazi Mustafa Kemal burada bir açılış konuşması yapar ve kara tahta önünde ikinci kez baş öğretmen olur. Sarayburnu'nda ilk baş öğretmenliğini yapmıştır ve Tekirdağ'ımızda da ikinci baş öğretmenliğini yapar. Kara tahta önünde memurları imtihan eder. Onlara sorular sorar, yeni harflerle bir şeyler yazdırır, hatalarını düzeltir.
Bazı hata yapan memurların mahcup bir şekilde Ata'ya özürler dilediğini biliyoruz. Harflerin henüz ilan edilmediği için, harfler henüz bütün yurda basılı bir şekilde yayılmadığı için bazı aksamaların olduğu yönünde bazı özürler dilerler. Ama büyük ekseriyetle memurların yeni harflere vakıf olduğunu, yeni harfleri öğrendiğini görür Mustafa Kemal. Çarşıda bir gezinti yapar, oradan Zabitan yurduna, ordu evine gider. Orada yine temaslarda bulunur ve liva komutanına yeni Türk harfleriyle şunları yazdırır. Zabitan yurdunda liva komutanı beyefendiye yazdırılmıştır. Bugün Tekirdağ'ında zabit arkadaşları ziyaretten çok memnun oldum. Bu memnuniyetimi burada hazır bulunmayanlara da lütfen söyleyiniz. Yeni Türk harflerini bütün muhitlere tezelden öğretmenlerini kendilerinden hassaten rica ve talep ederim. Zabitan yurdundan sonra çarşıda insan seli Mustafa Kemal'i karşılar. Mustafa Kemal halkın arasında Mevlana Mustafa Efendi'yi yanına çağırtır. Ona yeni Türk harflerini bilip bilmediğini sorar. Bu arada yeni Türk harfleri der. Mustafa Kemal pek çok konuşmasında yeni Türk harfleri tabirini kullanır. Latin alfabesi temelli yeni Türk alfabesidir çünkü bu. Yeni harfleri, yeni Türk harflerini bilip bilmediğini sorar Mustafa Efendi'ye. Mustafa Efendi bilmediğini söyler. Eski yazıyı ne kadar zamanda öğrendiğini sorar. Çok uzun zamanda öğrendiği cevabını alır ve ona bir kağıt uzatarak Tin suresini ve Tini ve Zeytuni ve Turi Sinine diye başlayan Tin suresini yazdırır. Ve yazdıklarının Valtin, Valziton gibi ilk kelimelerin böyle de okunabileceğini ona söyler. O da Ata'ya şeddeleri koyduğumuzda, harekeleri koyduğumuzda yanlışsız okunabileceği yönünde izahlar verir. Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Efendi'nin yazdığı yazıyı yeni Türk harfleriyle yazar ve etrafındakilere tek tek okutur. Yanlışsız ve eksiksiz bir şekilde okuduklarına Mustafa Efendi de şahit olur ve Mustafa Efendi'ye, Mustafa Kemal Atatürk, bak bu harflerde şedde yok, esre, ötre, hareke yok, yanlışsız bir şekilde okunur, çok kolaydır der. Ve yine kendi yazdığı yazıyı hatıra olarak Mustafa Efendi'ye verirken yeni harfleri öğrenme ve halka öğretme sözü alır ki biz Mustafa Efendi'nin daha sonra bu işi muvaffakiyetle gerçekleştirdiğini görürüz. Bu işte rol almıştır yeni Türk harflerinin öğretilmesi noktasında. Mustafa Kemal Atatürk saat 15'te iskeleye gelerek rıhtımdaki askeri birliği selamlar. Tekirdağlıların sevgi gösterileri arasında yatına döner ve saat 15.25'te de İstanbul'a hareket eder.
Çok önemli bir demeç verir Anadolu Ajansı'na Tekirdağ izlenimleriyle ilgili. İlk fırka kumandanı olduğum Tekirdağ'ı 14 sene sonra ziyaret edebildim. Bundan çok memnun ve müteassisim. Fakat bugün daha çok memnun ve münşerih olduğum şudur. Tekirdağlı vatandaşlarım daha şimdiden yeni Türk harflerini yazıp okumayı hemen öğrenmişlerdir diyebilirim. Memurların kâffesini bizzat imtihan ettim. Sokaklarda ve dükkanlarda halk ile temaslar yaptık. Arap harfleriyle hiç yazmak okumak bilmeyenlerin Türk harfleriyle derhal ünsiyet etmiş olduklarını gördüm. Henüz ortada salahiyetler makamatın tasdikinden geçmiş bir rehber olmadan, henüz mektep muallimleri delalet faaliyetine geçmeden Yüce Türk milletinin hayırlı olduğuna kanaat getirdiği bu yazı meselesinde bu kadar yüksek şuur ve intikal ve bilhassa istical göstermekte olduğunu görmek benim için cidden büyük, çok büyük saadettir. Bu husus elbette ağyar için mucibi hayret olacaktır. Az zaman sonra yeni Türk harfleriyle gözler kamaştırıcı Türk manevi inkişafının vasıl olabileceği kudret ve itibarın beynelmilel seviyesini gözlerimi kapayarak şimdiden o kadar parlak görüyorum ki bu manzara beni gashediyor. Ben yalnız bugün Tekirdağlılarda sezdiğim ruhi ve hissi halete, yalnız buna dahi istinaden kati olarak beyan edebilirim ki bütün Türk milleti bu meselede benim gördüğümü, benim hissettiğimi aynen görmekte ve hissetmektedir. Bu kadar hassas ve şuurlu olan Türk milleti kendisinin refahına, itilasına binlerce seneden beri heylulat ede gelmekte olduğunu artık temyiz edebildiğini bütün maddi ve manevi engelleri yıkarak, parça parça ederek ortadan kaldıracaktır. Bunda artık şüpheye mahal yoktur. Dimağının, vicdanını bu kadar azim ve katiyetle temizlemeye karar vermiş olan büyük milletimin istikbalini tasavvur etmek hiç de güç değildir. Şimdi Tekirdağ'ın Mustafa Kemal'in harf inkılabındaki rolü şu olmuştu. Mustafa Kemal tereddütler de yaşıyordu. 1927'de çalışmalara başlamış olmakla beraber aslında geniş bir kamuoyunun içten içe harf inkılabından yana olmayacağına dair bazı tereddütleri vardı. Özellikle bunun halkta nasıl yansıma bulacağı konusunda tereddütleri vardı. Tekirdağ o gün Mustafa Kemal Atatürk'ü bağrına basmakla harf inkılabını sahiplenmiş ve bütün Türk milleti adına ona söz vermiştir. Tekirdağ'ın önemi budur.
Baş öğretmenliğini yaptığı Tekirdağ'ın, geçmişte 19. Fırkayı kurduğu ve gönül bağı olduğu Tekirdağ aslında bir gönül bağı da bu Anadolu Ajansı'na verilen demeçte gizlidir. Mustafa Kemal Atatürk Harf İnkılabı ile ilgili Tekirdağ'dan sonra Bursa, Çanakkale, Eceabat, Gelibolu, Sinop, Samsun, Amasya, Turhal, Sivas, Şarkışla ve Kayseri gibi yerleri de gezmiş, halka orada da yeni Türk harflerini anlatmıştır. Latin harfleri temeline dayanan Türk alfabesinin kabul edilmesi bildiğiniz gibi 1 Kasım 1928'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmüş. Bu konudaki 11 maddelik kanun teklifi 3 Kasım 1928'de resmi gazetede yayımlanmıştır ve 5. madde 1929 Ocak ayından itibaren Türkçe basılacak kitapların Türk harfleriyle basılması mecburidir demektedir. Yeni Türk alfabesi Latin alfabesini temel almış, o alfabeden bazı harfleri çıkarmış ve o alfabede olmayan Türk seslerinden bazı harfleri o alfabeye eklemiş ve Türkçe'ye en uygun bir şekle getirilmiş alfabedir. 8'i ünlü ki bugüne kadar kullanılmış, bu alfabenin kabulüne kadar kullanılmış hiçbir alfabede 8 ünlü göremeyiz. Bu da Türkçenin ses yapısına çok uygun olmayışı beraberinde getirmektedir. Oysa yeni Türk alfabesinde 8 ünlü, 21 ünsüz harf, 29 harften müteşekkil bir alfabe karşımızdadır. İstanbul Türkçesini esas alan bir yazı benimsenir. Türkçeyi sade ve kolay bir şekilde yazıya aktarmak amaçlanır bu alfabeyle. Yeni Türk alfabesini öğretmek ve halkı eğitmek için yine millet mektepleri, halk odaları ve halk evleri açılmış ve bir seferberlik halinde yeni harflere geçilmiştir. Harf inkılabının bir amacı milleti cehaletten, ümmilikten kurtarmak, bir diğer amacı da Türk dilini yabancı etkilerden kurtararak kendi benliğine kavuşturmaktır. Mustafa Kemal'in hedeflediği sadece bir harf devrimi değil, aynı zamanda aslında bir dil devrimidir. Çünkü Osmanlı Türkçesi Osmanlı'nın sonunda artık içinden çıkılamaz karmakarışık bir dil haline gelmiştir. Atatürk güzel Türkçemizle ilgili her türlü çalışmayı yapması için de Türk Dili Tetkik Cemiyeti'ni 1932 yılında kurdurmuştur bildiğiniz gibi. 1932 yılında başlatılmış olan dil inkılabı, Türkçeyi gelişmiş bir toplumun yüksek seviyedeki ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir kültür dili durumuna getirebilme hedefine yönelmiştir. Atatürk'ün dil inkılabında hedefi, dilin eski devirlerine ve kaynaklarına kadar inen araştırmalarla Türkçenin zenginliğini ortaya koymak, Türkçeyi uzun vadede çağdaş medeniyetin gerektirdiği her türlü ihtiyacı karşılayabilecek kelime ve kavramlara sahip, yaratıcı, işlek bir dil durumuna getirebilmek, Türkçenin kendi kaynaklarından beslenen terimlerle ilim dilini de bilim dilini de Türkçeleştirmek ki biz Mustafa Kemal Atatürk'ün geometri kitabı yazdığını biliyoruz. Geometri terimlerini bizzat Türkçeleştirdiğini biliyoruz. Bu terimler daha öncesinde bildiğiniz gibi Arapçadır. Eğitimde bilim dili adeta Arapça olmuştur ve biz bunu yüzyıllarca fark etmemişizdir. Atatürk öyle istiyorum ki Türk dili bilim yöntemleriyle kurallarını ortaya koysun ve her dalda yazı yazanlar bütün terimleriyle çoğunluğun anlayabileceği güzel, ahenkli dilimizi kullansınlar sözüyle devletin dil politikasının temel felsefesini de belirlemiştir. Türkçe ile ilgili bilimsel çalışmalar özendirilmeli, Türkçe her alanda kullandırılmalıdır demiştir. Milli his ile dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Dilin milli ve zengin olması, milli hissin inkişafında başlıca müessirdir. Ülkesini, yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır. Sözlerimin sonunda şu anekdotu da paylaşmak isterim. Bildiğiniz gibi 1934'te Şah Rıza Pehlevi Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmiş. Bu ziyarette Mustafa Kemal Atatürk'le Türkçe konuşmuştur. Zira Rıza Pehlevi'nin annesi Türktür. Türkçe bilmektedir bu yüzden. Ve hatta görüntülere de erişilmiştir. Son yıllarda bu görüntüleri de izlemek mümkün. Şah Rıza Pehlevi şunu belirtmiştir. Sizin inkılaplar çok mühim ama harf inkılabı hepsinden mühim. Ne yazık ki biz bunu yapamadık. Bu itirafta bulunmuştur. Sözlerime son verirken Gazi Mustafa Kemal, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, o gün beraberinde Tekirdağ'a gelen devlet görevlilerini, o gün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla karşılayan, sevgiyle karşılayan Tekirdağ'ın güzel insanlarını, Tekirdağ'ın devlet görevlilerini saygıyla selamlıyorum. Onları minnet ve şükranla yad ediyorum. Siz değerli dinleyenlere de saygılarımı sunuyorum.
Değerli konuklar, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Sayın Hasan Kaya'ya paylaşmış oldukları değerli bilgilerden ötürü kuvvetli alkışlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve değerli hocamızı müsaadeleriyle sahnede çiçek takdim için kısa süre daha misafir ediyoruz. Çiçek takdim etmek üzere Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'a kürsüye teşriflerini arz ederim.